Biraz sonra izleyeceğiniz video AirsoftPro ailesince genel izleyici kitlesine hitaben birçok yerde sansürlenmiştir. Bu videonun aynısını videonun sonundaki linke tıklayarak kırmızı bandrol olarak izleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Gel. Gel.
Sen de gel.
Hayırdır lan?
Gel.
Gel abi.
Gel oğlum, video çekiyoruz.
Video çekiyoruz amına ya.
Hadi.
Aman dikkat.
Oğlum yüzü belli olmuyor. Bu niye geldi? Amerikan bayrağı söker misin kolundan? Sök onu. Milliyetçilik yap.
Bu arada başladı şey kayıt.
Tamam.
Göğsüne bile takmış. Amerikan uşağı, yemin ediyorum ya. Emperyalist ya.
Benekliğimi onlardan aldım. Senin gibi Erzincan'dan almıyorum.
Allah Allah ya.
<laughs> Tamam lan oğlum, bak akıyor ya kayıt.
Allah Allah ya.
<laughs> O kayıt, o kayıt akıyor yalnız hakikaten.
Yapmayın, film yanıyor.
Şu an alıyor kaydı.
Ses saklı.
Film, film yanıyor diyor ya.
Film yanıyor.
Yo ya yanmaz da yanmaz da yani.
<laughs>
yani.
Ya tam bir Amerikan pisliği ya.
Ya oğlum.
Heh.
Kullan, kullandığı kamuflaj da proper Amerikan malı.
<laughs> Bunu kamera arkası olarak koyalım abi, var ya bu çok iyi.
Vallahi.
Çıkar lan üzerindeki proper Amerikan malı.
He.
Proper
Tamam işte.
Türk kullan.
giymiyorum oğlum.
Go.
Bu, bu proper değil mi?
Proper giymiyorum. Öyle öyle tıkanırsın.
<laughs> Bu proper abi.
Öyle tıkanırsın. Proper değil oğlum, bu değil.
Ne peki?
Warrior'dan aldım oğlum ben.
Ama o da İngiliz malı.
İngiliz oğlum.
Ha tamam neyse.
İngiliz insanıyız biz.
İngiliz köpeği bu da.
İngiliz köpeği Amerikan köpeği olmak da nedir? Yaşasın kraliçe.
Evet. Neyse kadın da ölmedi bu arada.
Veysel abinin yalnız çok hoşuna gidiyor. Diss atma, diss savaşlarını sever.
Kraliçenin de ördekleri vardı ha.
Veysel abi Snoop Dogg diyor. Hmm.
Devam edelim.
Şimdi arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Dağıldı ki imkan.
Yemin ederim baba. <laughs>
O ne be?
Oyun başladı mı ki?
Aradan karartı
Abi adam.
Ceza <laughs> çekiyor.
Sen ne yaptın ya?
Abi.
Allah Allah.
<laughs> Ya.
Devam et.
Tamam hadi hadi.
Yemin ediyorum. Bir bak abi al işte deli yemin.
Taş var mı?
Almancı mı ya o?
Almanca das ist aynen yani adam takılıyor.
Sizin aynı.
Şimdi arkadaşlar ee, size birkaç örnek gösterdik.
E onda bu.
Dur şimdi bakın arkadaşlar mum gibi durun yanımda ya. Bir durun abi, durmuyorsunuz da çıkın gidin.
Tamam sus tamam.
Tamam, alıyor musun sen bu arada hepsini?
O yap.
Yani çok baştan beri çekiyor.
Alıyor alıyor.
Bir buçuk dakikadır boş var yani video.
Erdem biraz aşağı insene amına koyayım. Çok uzunsun ya. Heh. Aynı boya geldik mi?
Neyse prop yaparsın.
Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar size az önce birkaç örnek gösterdik. Şu anda ee, çok üst seviye ekipmanları anlatmaya başlayacağım size. Burada İngiliz malı var. Burada da İngiliz malı var. Burada Çin malı var arkadaşlar.
Çin.
Çin malı, Amerikan değil abi. Çin malı var. Şimdi gördüğünüz gibi yan yana durduğumuzda orada görüldüğünde arasında çok büyük bir fark yok arkadaşlar. Bu tamamıyla size kalmış. Yani Çin ürünü mü alayım yoksa İngiltere, Amerikan malı mı alayım? Tamamıyla sizin bütçenizle alakalı bir şey. Eğer ee...
Zengin zengin fakir.
<laughs> zengin, <laughs> zengin zengin fakir diyor bu herif. Neyse. <laughs>
Benim.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi siz burada bakın, videoda karar verin. Hani e, Çin işi de işinizi görebilir arkadaşlar ama biz e, ben bayağı uzun süredir oyun oynadığım için ve bayağı bir uzun süre Çin ürünleri kullandım. E, Multicam'e geçerken e, biraz Amerikan malı o tür ürünler kullanayım dedim ve hani arada bir fark var ama o fiyat farkını vermeye değer mi? O tamamıyla sizin kişisel kararınızdır. Ona bir şey söyleyemem.
Tamam mı arkadaşlar? Siz de işim bitti, artık oyunuza gidebilirsiniz.
Ya fiyat farkının aradaki şeyini de açıkla da insanlar şey yapsın.
Ha, fiyat farkın.
Fiyat farkının şöyle bir sebebi var.
Dur, şu mikrofonu konuş.
Şunu kullan, şu yani Çin malı veya e, duyun oğlum benim sesim gür gür.
Ha.
Çin malı veya Amerikan malının aradaki farkı şu. Biri daha uzun ömürlü gidiyor. Daha orijinalden yapıldığı için. Bir de renklerin ufak bir ton farkı oluyor. Daha canlı oluyor Amerikan ve İngiliz olanların. Ha, bu Airsoft'ta veya ormanda ne fark edecek? Bir şey fark etmeyecek zaten. Yine aynı şekilde setini sağlamış oluyorsunuz ama tabii ki geri kalan tercih meselesi ama kalite olarak malzeme kalitesi Amerika ve İngiliz'de daha iyi oluyor. Ama tamamen o da tercih meselesi, bütçe meselesi yani.
Fiyat farkını da söyle ne kadar olduğunu. Şu an üzerindeki West'in fiyatını söyle otomatikman Türkiye'deki.
Şu anda bu Vest, benim aldığım Vest dört yüz elli yani altı yüz liraya falan geldi. Yani üzerine eklemeleri falan koyarsanız hani bir yedi yüz sekiz bin lirayı falan buluyor.
Benimki de öyle bin lira civarında.
Evet, bin lira civarında ama arkadaşımız altmış doksan dört Emerson marka değil mi?
Evet, Emerson. Çakma Emerson.
Emerson marka şey yüz dolar üç yüz elli dört yüz T L gibi bir e, bütçeyle bunu halletti. Yani burada sizin kararınız arkadaşlar. Yani size kalmış. İsterseniz ben alırım, uzun ömürlü kullanırım e, diyorsanız e, Amerikan İngiliz malları ama Çin'de işimizi görüyor yani. Ben dediğim gibi ben iki buçuk üç sene kullandım. Hiç de sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Var mı başka eklemek istediğiniz Erdem Beyciğim?
Başka eklemek istediğim bir şey yok. Ha bir de şu iki West'in arasındaki fark, biri, bunu da
Bu sizin
Hı.
dikkatli seçin. Kimisi böyle poçlu seviyor. Ben poç sevdiğim için yani iki tane yedi altmış iki, iki tane beş elli altı takıyorum.
Hı hı.
Bu arkadaş hepsini doldurmuş buraya Çin gibi. Önde de pompalı tüfek şeyleri koymuş ama pompalı tüfek kullanıyor muyuz tabii o tartışılır.
Hı hı.
Dipçi elimizde kaldı çünkü gayet kalitesiz Airsoft'taki pompalı tüfekler. Bunu da altını çizeyim.
Evet.
Bu arada bana sürekli mesaj geliyor.
Örneğin bak.
Bana mesaj geliyor.
Bak gördünüz mü?
Özellikle rica ediyorum. Bu arkadaşa mesaj atarsanız daha rahat ederim.
şöyle arkaya da gösterelim.
Çünkü sürekli Desert Eagle alayım mı? Em, yani duymuş bilmiyorum, kim yayıyor bilmiyorum.
Hı hı.
Tamam kullandım da yani sürekli Çeytak alayım mı diye mesajlar geliyor. Atmayın. Rica ediyorum atmayın. Çeytak'ta almayın. on beş kilo airsoft tüfeği olmaz.
Evet.
Şu oyun iki saat sürüyor. Hiçbiriniz komando değilsiniz.
Ya abi adam bir elli beş bir altmış boyunda bana C takalayım diyor.
Buradan
Ben dedim abi taşıyamazsa. Abi ben yaparım. As- bir de askerli şeyde yapıyorlar bunlar.
bir de rica ediyorum.
Nerede yapıyorlardı?
Komando.
Şimdi din kardeşiyiz.
Komando ha.
Kimse kimseye kaldırmasın. Kimse burada Hakkari Dağ Komando Tugayı'nda sniper olarak yapmadı. Herkes kanas kullanmış zaten askerde. Her yer herkes kanas kullanmış.
Hı hı.
Ben bunu askerde kullandım diyor.
Hı hı.
Kimse onu kullanmadı halbuki öyle bir şey yok. Bir de özellikle şunun altını çiziyorum. Sniper alıp oyuna gelmeyin. İlk oyuna giren arkadaşlara sniper oynatmıyoruz. Yüksek F P S'li tüfeklerle oyuna almıyoruz.
Abi zaten oynayamıyorlar ki.
Heyecan, heyecan atışlarıyla milletin orasını burasını deliyorsunuz. Yapmayın. Almıyoruz bu sebepten dolayı. Daha sonra ağlamayın.
Hı hı.
Ben bu tüfeğe iki milyar verdim niye beni oyuna almıyorlar diye ağlamayın. Rica ediyorum.
Hı hı.
Geç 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 de rahatla. Geç de rahatla.
Geç ya bir tane geç geç. Geç. Lan geçsene.
O, se o sebepten dolayı saçma sapan yönelimlerde bulunacağınıza bir A K kırk yedi
<laughs> Bir de M dört alın.
M dört candır.
Tamam. Bir tane git bir tane M dört Keleş, A K kırk yedi.
<laughs> Oğlum bu videodan bir cacık çıkar.
Onu modifiye ederek G otuz altı gibi tüfekleri modifiye ederek bir tane de normal P iki yüz yirmi altı bin dokuz yüz on bir gibi tabancalarla hayatınıza devam ederseniz daha sonra onların ye-, anlayacaksınız zaten.
Bunu koyma, bunu koymayalım, rezil olacağız yemin ediyorum. Ya hadi oyna ya, hadi hadi ya, hadi.
Desert Eagle gibi. Desert Eagle
<laughs>
Hadi.
gibi tabanca.
Hadi oyna hadi.
Ya git.
Hadi oyna.
Rica ediyorum
Tamam hadi hadi hadi.
Tamam.
atmayın.
<laughs>
Oğlum her gün mesaj geliyor. Yeter.
Hadi bir şey yapalım mı?
Kullan, kullandığı kamuflaj da proper Amerikan malı.
<laughs> Bunu kamera arkası olarak koyalım abi, var ya bu çok
Vallahi.
Çıkar lan üzerindeki proper Amerikan malı.
iyi.